Selamünaleyküm arkadaşlar. Pastanelerin ayarlarıyla oynamaya devam ediyoruz. Şaka şaka, pastanelere selam olsun. Evlerinde yapmak isteyen arkadaşlarımıza örnek teşkil etsin diye yüksek müsaadenizle paylaşıyorum. Tahinli helva kurabiye tarifi için yarım su bardağı tahini kaba ekledim. Bir su bardağı da cıvık yağ ekliyorum. İster ayçiçek yağı, ister zeytinyağı. Bir su bardağı pudra şekeri, istersen toz şeker kullanabilirsin. Güzelce karıştırıyorum, homojen bir kıvam elde ettikten hemen sonra 2 su bardağı unu ekliyorum ve karıştırıyorum. İstersen hiç çırpıcıyı kullanma, ellerinle yapabilirsin bu işlemi. Veya blenderda da yapabilirsin arkadaşım, çok problem değil bu. Ve 2 yemek kaşığı daha un ekledim. Tam tamına ölçü veriyorum sevgili arkadaşlar. Hangi unu kullanırsanız kullanın, ölçü tam olarak bu sonucu veriyor. Defalarca denemiş biri olarak söylüyorum. Yarım paket kabartma tozu ekliyorum ve ellerimle şöyle ellerime yapışmayan, pürüzsüz, dağılmayan, birleşen bir hamur elde ediyorum. Kurabiye hamuru. Un kurabiyesine de benziyor bu arada ve uzun süre bayatlamadan saklayabildiğimiz bir kurabiye elde edebiliyoruz. Şekil vermek konusu tamamen kişinin keyfine, inisiyatifine kalmış durumda. Şöyle bir dondurma kaşığı kullanıyorum ben şekil vermek için. İstersen kaşıkla da yapabilirsin ve ceviz bastırıyorum. Çorba kaşığı da kullanılabilir ya da ne bileyim kafana göre takıl işte, ben size tekrar gösteriyor oldum. Batır cevizi. İstersen fındık batırabilirsin, badem batırabilirsin veya hiçbir şey de koyma. Dümdüz de gayet muntazam bir kurabiye şekli elde ediyoruz. Toplam 20 adet kurabiye çıkarttım ve tepsiye mutlaka fırın kağıdı koyalım ki yapışmasın diye. 10 dakika öncesinde ısıttığım sıcak fırında alt üst ayarda 170 derecelik ısıda orta rafta 25 dakika pişirme yapıyorum. Arkadaşlar kurabiyeler alt üst ayarda pişiriliyor genelde, bilginiz olsun. 25 dakikanın sonunda çıkan kurabiyelerimi tepsiye dokunabileceğim kadar soğuduğunda, yani bir 15 dakika geçmesi kafidir. Sonra dokunuyorum. Hemen çıkar çıkmaz kurabiyeyi ellersem kurabiyem dağılır. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar sunumunu yapacağım, göstereceğim. Altını gördünüz, dokusu da böyle. Muhteşem bir lezzet. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız.